Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size üçüncü örnekten başlıyoruz. Ki sayı giriniz. Kullanıcının ki sayının girilmesini. Şimdi yine aynı şekilde gibi köy kütüphanesini getiriyoruz. Eşittir, büyük, küçüktür. Şöyle seçiyoruz. Void main, void main, void main, boşluk bırakıyoruz. Parantez, int, int sayı bir virgül int sayı, ay yanlışlık oldu. Şimdi sayı iki kapatıyoruz. Int printf seçtik. Tırnak açıyoruz. Sayı giriniz. Sayı giriniz. Scanf tırnak içerisinde artı D virgül ve şurada da sayı bir kapatıyoruz ve yine de yazıyoruz ki sayı giriniz. Bizde iki sayı istediği için biz bunu iki kere yazıyoruz. Sayı giriniz. Sayı giriniz. Daha belli olsun diye ben burada soru işareti koyayım. İkisini de. Sayı giriniz. Şimdi aynı şekilde scanf kullanıyoruz. Scanf tırnak içerisinde artı D artı D tırnak dışarısına virgül, yine de birleştirme işareti sayı sayı bir. Tamam. Kapatıyoruz. Şimdi büyük sayı olduğumuz için aşağıdan şimdi if if tırnak içerisinde sayı bir büyüktür sayı iki kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Şimdi işlemimizi seçiyoruz. Yine de bir daha niye çalışacağını göstermemiz lazım. Printf büyük sayı giriniz yazıyoruz içerisine. Çünkü büyük sayı istediğimiz için büyük büyük sayı giriniz. Büyük sayı giriniz ve artı D ve ilk birinci sayı çalıştırıyoruz. Burada da birleştirme işareti kullanıyoruz. Sayı bir. Tamam, bunu bunu da kapatıyoruz. Aşağı geçiyoruz. Şimdi diğer sayısını gösteriyoruz. Tırnak içerisinde büyük sayı giriniz. Büyük sayı giriniz. Büyük sayı giriniz ve aynı şekilde yazıyoruz. Ve yine de birleştirme işareti. Birleştirme işareti sayı iki. Burasını kapatıyoruz. Bakalım nasıl çalışacak. Hmm, sayı bir ile sayı iki. Çok sıcak. Sayı bir. Tırnağı kapattım. Aa, şurada unutmuşum. Şimdi çalıştıralım. Burada da virgül koymamız lazım da. Ben unutmuşum. O yüzden çalışmayı hata verdi. Virgül. Şimdi artık olması lazım. Başka, başka bir yanlış olduğunu düşünmüyorum. Çalıştı. Gördüğümüz gibi sayı giriniz. on iki. Bir daha on iki. Gördüğümüz gibi çalıştı.